Arkadaşlar bugün dünyanın en büyük Jenga kulesi yapacağız. Arkadaşlar bir gidip annemin yanına geldim. Neyse. Bugün dünyanın en büyük Jenga kulesini yapacağız dediğim gibi. Koyacağız, koyacağız, koyacağız. Yapabilirsem benim boyumdan büyük yapmaya çalışacağım. Dünyanın en büyük olamayabilir yettiği kadar bir kule yapmaya çalışacağım. Yıkılırsa tekrar yaparız falan filan işte. Bilirsiniz o taktikleri. Bu kadar Jenga'lar var işte. Bunlarla yapabileceğimiz kadar. Tamam. Birinci bloğumu koydum. İkinci bloğumun üstüne. 3, 4, 5. Bir videonun da yettiği kadar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yıkılacak. Şu çok riskli. Kaçtaydık unuttum. Salladım. 16. Gitti ya. 10, 5, Dynamite. L, B, N, L, M, L, I, O, O, B, 5, M, Dynamite. Lucky ba. Baştan mı yapacağım ya? Evet arkadaşlar, yine daha deminki kadar yapabildim. Hatta daha büyük yaptım. Daha deminki şuraya falan geliyordu işte. Neyse. O. Yıkılırsa kafayı yerim bak. Yıkılma lütfen, ne olur. Ne olur yıkılma. Dünyanın en büyük kulesini yapmaya çalışıyor. Ya yeter. Ya gerçekten olmayacağım mı? Bana inat mı ediyorsun? Yemin et. Bana inat etmiyorsan seni özgür bırakırım. Ama inat ediyorsan senin ağzına ederim. Ne yapıyorsun? Yine yıkıl. Allah'ım buraları mecbur keseceğim. Buraları mecbur keseceğim. Benim sabrımı zorluyor bu bloklar çünkü. Düştüğü yeri iyi ki çekmemişim. Çünkü bu mumlar artık bıçaklar artık.
Evet arkadaşlar, daha demin yine düştü ve ben kestiğim için özür dilerim. Ve ben dedim bıraktım. Ve ben orada fena çıldırdım. Orayı çekmediğim iyi olmuş. Orada bir bağırdım. Siz bıkardınız, o yüzden çekmedim orayı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Koy. Lütfen artık koy. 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 Lütfen artık koy. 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 Lütfen artık koy. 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 Artık oy. Tamam, bakabilirsiniz artık, koyuyorum. Lütfen düşme. Lütfen. Yalvarıyorum. Seni kule. Dünyanın en büyük kulesini yapacağız dedik. Yapamadık lan. Şunları kafanıza atacağım ya artık. Kafanıza geliyor. Böyle geliyor bak. Şöyle. Şöyle. Atıyor. Attım. Şaka lan, atmadım. Elimi koydum. O artık. Allah rızası için o artık. Kule yapmak bu kadar zor olamaz artık. Durun artık, durun. Bir daha böyle olmazsa başka bir şekilde kule yapmaya çalışacağım. Tamam mı? Video başlatırken yıkıldı. Hadi başka bir şekilde yapmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yapacağım. Şu şekilde artık yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapınca yıkılmıyor. Bu şekilde yapalım, daha iyi olmuş. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bayağı büyük oldu. Uf. Büyüdü kulemiz. Bu kulemiz azıcık büyüdü. Ama hala en büyük kule yerine gelemedi.
Keşke montaj programıyla hızlandırabilsem. Hayır abi. O yıkılmadı. Benim boyuma yaklaştı arkadaşlar. Bayağı büyüdü ya. Şu koltuğun isabetine geldi bakın. Şuna aynı boya geldi. Evet arkadaşlar, aynı boya geldiler. Evet arkadaşlar, artık ekrana sığmıyor. Bayağı büyüdü yani. Şöyle tutsam artık sığar mı? Birazcık daha tavana tutayım. Evet. Büyüdü bayağı ya. Bunu biz zirveye mi çıkaracağız? Zirveye mi çıkaracağız? Bu herifi. Durun. Durun, şu an çok riskli. Dur, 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 dur. Bunu nasıl yapacağım şu an? Çok riskli. Evet arkadaşlar, ne oldu tahmin edin. Aa, yeter. Yıkılma yeter. O kadar büyük şeyde paramparça oldu. Yıkıldı, yıkıldı, yıkıldı. Bir daha mı yapsam ben? Kendime güvenirsem baştan yapabilirim. Yapabilir miyim? Like atarsanız yaparım. Abone olursanız yaparım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ama buraları bayağı kesmem gerek. Hadi başlayalım. <laughs> Yapacağım. Kendime inanırsam yapacağım. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu video çekerken düşüyor. Video çekmiyorken düşmüyor. Bak video çekerim düşer biraz. Bir parça koyarsam. O yüzden video çekmeden yapacağım buraları. Sadece o parçalar düşecek değil mi? Siz düşmezsiniz. Siz düşmeyeceksiniz. Oh, nasıl durdu lan bu böyle? Yamuk oldu. Yamuk olsa da yapacağız bu işi. Arkadaşlar bayağı büyüttüm bunu. Bayağı kez hızlandırdım arkadaşlar oraları. Aslında bayağı zorlandım da bunu yaparken. İki kere yaptım, bu kadar. Boya geldi yıkıldı, bak yine yıkıldı.
Ya Allah'ım. Sen bana sabır ver. Bim. Arkadaşlar bu video bu kadar. Bu video bayağı uzun oldu. Onu uzatmakla bayağı uğraşmıştım da. Yine de çok büyük oldu da. Bayağı büyük yaptık yani. Aslında bir kere benim boyuma gelmişti. Onu yapmayı unuttum. Bayağı uzamıştı. Ama hareket yapmayı unuttum. Vallahi. Bu video bu kadar diyeceğim galiba. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bana çok iyilik yapmış olursunuz. Ve burada bu kadar, görüşürüz. Bay bay. Sizi buraya karınlaştırdım değil mi? Şöyle yapsam. Çok kalın olmadı.
Evet, güzelmiş böyle. He, tamam böyle yapalım. Bugün bu kadar, görüşürüz. Bay bay. Dur bekle. Şu şengeler benim boyuma geldiğinde bir daha yıkıldı. Sonra bir daha benim boyuma gelemeden bir daha yıkıldı. Sonra video çektim, oraya kadar getirdim. Ondan sonra o da yıkıldı. Bitti artık. Tamam tamam, sesimi
Güzelleştireceğim, tamam. Bu sefer güzel, görüşürüz. Bay bay.